Kuş halkalama lisanslı halkacılar tarafından kuşların belli bir düzen dahilinde yakalanıp belli biyometrik ölçümlerinin alınıp tekrar salınması olayını içeren kapsamlı bir çalışmadır. iki bin iki yılından sonra günümüze kadar özellikle e, Samsun Cernek İstasyonu başı çekmekle birlikte Türkiye'de üç dört tane kalıcı istasyon haline dönüşmüş yerler vardır. Ama biz özellikle Cernek İstasyonu'nu ele alacak olursak iki bin iki yılından günümüze kadar özellikle ötücü kuşlar üstüne çalışmalarda yoğunlaşmış bulunmaktayız. Bugüne kadar neredeyse yüz altmış bin kuşa T R rumuzlu halkalar takıldı. Yaklaşık da iki yüz türe yakın e, kuş halkalandı. Hani bu çalışmanın e, niye yapıyoruz? Bu halkaları takıyoruz. Evet, bu halkalarla e, ne geri bildirimler elde ediyoruz? Mesela bizim aynı burada halkaladığımız kuşlar en basitinden Kıbrıs'ta, İsrail'de, Suriye'de, daha kuzeye gelecek olursak Finlandiya'da, Rusya'da, Ukrayna'da, buralarda tekrar geri bildirimlerimizi aldık. Yani böylelikle bu kuşların nereden gelip nereye gittiğini öğrenebiliyoruz. Bu eskiden beri kullanılan bir yöntem. Ötücü kuşlar cephe göçü dediğimiz bir göç yaparlar ve kendilerini göstermezler. Bu gibi küçük kuşlarda belli bir sayı, popülasyon, dinamik gibi bilgileri elde edebilmemiz için bu tür halkalama çalışması yapmamız gerekmektedir. Özellikle Karadeniz'den göç eden hem ilkbaharda hem de sonbaharda kuzeyden gelip Karadeniz'de mola veren kuşların şu an hangi tarihlerde geldiğini, hangi tarihlerde gittiğini, alanda ne kadar süre kaldıklarını, bu gibi bilgilerin hepsini öğrenebiliyoruz. Gün doğumu kuşların en aktif olduğu saatlerdir. Bu saatlerde gözleri yemeden içmeden başka bir şey görmeyeceği için bizim çalıların önüne koyduğumuz sis ağlarına genelde takılıyorlar. Sis ağlarımız genellikle yerden iki iki buçuk metre yükseklikteki çalıların önüne kuruluyor. Ha, evet, kuşlar yukarıdan uçuyorlar ama gece göç edip gündüz geldiklerinde genelde çalıların içine saklanma eğilimindedirler. Ee, hem yırtıcılardan korunmak için e, hem de hava koşullarının durumuna göre hareket ettikleri için çalıların içine girerler. Kuşlar da küçük ötücüler yaklaşık bir gram yağ ile yaklaşık yüz kilometre yol kat edebilmektedirler. O yüzden burada özellikle beslenmek için durmaktadırlar.
Burada gönüllü olarak görevlerimizin ne olduğundan bahsedeyim biraz. Buraya ilk geldiğimizde bize ağların kontrolünün yapılması gösteriliyor. Öncelikle arazi öğretiliyor. Daha sonrasında kuşlara zarar vermeden nasıl ağlardan çıkarabileceğimizi gösteriyorlar. Ağlardan kuşları çıkarttıktan sonra pamuklu bez torbalara koyuyoruz. Hava alabilen, kuşlara zarar vermeyen torbalarda istasyona geri getiriyoruz. Arazi içerisinde kırk tane ağ bulunuyor. Her ağın kendi numarası var. O ağlardan aldığımız kuşları torbaya koyduktan sonra her ağın üzerinde numara yazılı olan mandallar var ve o mandalları alıp o torbaya takıyoruz ki buraya geldiğimizde hangi ağdan hangi kuşun çıktığını bilelim.
Bu e, torbanın içindeki kuşlar tek tek torbadan çıkarılıyor ve önce tür, yaş ve cinsiyet tayinleri yapılıyor. Ve bu tayinler yapıldıktan sonra kuşlara T R rumuzlu ve ayak çapına göre özel imal edilmiş halkalardan takılıyor. Halkalar da normalde ağırlığı sıfır virgül sıfır birden daha küçük olan halkalardır. Genelde alüminyum halkalar takılır.
Halka numarası kırk dört. P H S.
Evet, biz bu getirdiğimiz kuşlarda demin bahsettiğim bir gram e, yağ ile yaklaşık yüz kilometrelik yol kat ediyor dedik. İşte bunları öğrenebilmenin yolu e, istasyona getirilen kuşların belli başlı biyometrik ölçümlerinin alınmasından geçiyor. Biz önce yaş, tür ve cinsiyet tayini yapılabilen kuşlarda hepsini yaptıktan sonra yağ ve kas skoru dediğimiz gözle bakıp ayırt edilebilen deri altındaki yağlanma skorlamasıyla kuşların göç edip edemeyeceğini, yani alanda kalıp kalamayacağını tahminde bulunabiliyoruz. Bu ölçüler alınıyor. Ondan sonra e, kanat formülü dediğimiz belli tip ölçüler alınıyor. Ve böylelikle yakaladığımız kuşlarda bu aldığımız ölçülerle alanda kalacak mı yoksa devam edecek mi, ne kadar ağırlığı var, hangi popülasyon gibi bilgilerin hepsini öğrenebiliyoruz.
Burayı çok seviyorum çünkü burası hem kuşları tanımak açısından çok güzel bir bölge. Hem halkalama çalışmalarından içinde bulunabiliyoruz. Hem de burada boş vakitlerimiz çok fazla olduğu için kendimizle ilgilenebiliyoruz ve kendi hobilerimize de yönelebiliyoruz. Kuş gözlemi yapabiliyoruz, etrafı gezebiliyoruz. O yüzden buraya gelmekten vazgeçemiyorum.
Bu kuşları doğada kolay kolay göremezsiniz. İşte halkalamada bu kuşları en azından görebiliyoruz, biyometrik ölçümlerini alabiliyoruz. Bunlarla ilgili ileride olabilecek potansiyel e, popülasyondaki azalma, artma ya da e, hastalıklarıyla ilgili durumları ortaya çıkarabilmek halkalamadan, yani ele alıp e, incelemekten geçiyor. O yüzden halkalama yapmadan bu tür bilgilere erişemeyiz. Ve en son tekrar dışarıda özgürlüğüne bırakıyoruz kuşu.